Dostlar selam. Ee, kasamda bir ufak bir birikmiş gem fragment vardı. Onları bir kıracağım. Ee, şansımı deneyeceğim açıkçası derken yer kalmadı abi üzerinde. Hemen şöyle yapayım. Çok fazla taş yok zaten. Evet. Bunları böyle koyacağım ama buraya yapacak bir şey yok. Nerede koyalım? Fazla bir şey yok yani. Ee, bir şu var kırabileceğim. Bir de şu var galiba. Şunlar var. Harici kıramıyoruz sanırım. Yani başka da kırabileceğim bir şey şunlar var. Şunları bir kıralım. Bakalım neler alacağız. beş yüz müydü bu da? Kıramıyoruz galiba. Evet dostlar, maalesef kıramıyoruz şu an. Yetmiyor taşlarımız. <clears throat> Bir şu var. Şunu şöyle koyalım. Bu yandı zaten. Evet. Mining Box iki. Şöyle yapacağım. Zaten Kill Quest'ten başka bir şey atmıyor burası. Ee, haricini açabiliriz ya. Şunlar kapalı kalsın. Aynen. Şu açık kalsın. Evet bakalım ne alacağız abi. İddia ediyorum hepsini Kill Quest alacağız. Derken hepsi yandı da <laughs> dostlar. Ne diyor abi? Bu materyalleri gem fragment U T C ile elde edebilirsiniz. Nasıl kırabiliyorsun? Shozin Baba'dan. Spring Back. Hmm. Bunları şöyle atalım, bizimkiler biriktiriyordur dedim zaten, biriktiriyorlarmış. Ee, şunları kıralım abi.
Zaten pek bir şey geleceğini zannetmiyorum. Bir tane yüz K'cı, Allah bereket versin. Başka çarda kullanabileceğimiz bir şey bakıldığında kırabileceğimiz herhangi bir şey yok dostlar zaten. Arkadaşlar on iki Eylül'de akademi sunucumuz açılıyor. Akademi sunucumuza mutlaka girmenizi tavsiye ederim. Ee, bol T L kazanabileceğiniz bir server olacak. Kesinlikle girin, oynayın, hep beraber oynayalım, hep beraber kazanalım derdindeyim. Yani böyle bir server varken oynamamak, çok özür dilerim, affınıza sığınarak aptallık olarak düşünüyorum. Yani başka serverlarda, çer çöp serverlarda takılacağınıza Homekoworld oynayarak keyifli bir ortam oluşturabiliriz. Şu pazara baksanız abi. Şu pazarın şu ortamına bakın yani. Ortalık ırk ırk yani. Bot pazar da değil yani diğer serverlardaki gibi. Zannetmeyin yani bunlar bottur, şudur budur. Tamamen saf kendi user abi buranın. Arkadaşlar bir de şurada şöyle bir light elemental var. elli K N P veriyorsunuz. altı saatte bir deneniyor. Ardından bize bir parşömen veriyor. Shadow'da yüzde yüz, düz olarak yüzde elli şansla bu arada. Ben Shadow kullanmadan bir denemek istiyorum. Bir tane Light Elemental Stone var zaten. Şöyle arkadaşlar yanabilir ama yüzde elli şansla aldık abi. Hayırlı olsun. Ee, dostlar görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Dostlar selam. on bir adet ee, unique materyal deneyeceğiz. Bakalım ne drop alacağız. Alamayabiliriz bu arada herhangi bir şey. Ee, Shadow'lu yüzde yirmi, Shadow'suz yüzde on şansı var. Yaktık bayağı. Muhtemelen hepsini yakacağım bu arada.
Buddy disconnected from your channel.
Abi gördüğünüz gibi çatır çatır yanıyor. Bir tane Fortimino aldık. Zaten parasını çıkardı dostlar. Enti. Sağlık olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Sollu gel, onlara bir yere doğru gel. Meleğe toz bas. Yürü toz bas gel.
Akın bir Valkyrie aç kapatsana.
altmış öne yürü yaklaş. Vur. Yan da gel vur. kırk beşte devam et gel gel kırk beş ileri.
User joined your channel.
Sağ.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sağlı gel sağlı gel toz bas gel. yetmiş öne yürü koş. Hazır uzat gel.
User was moved out of your channel.
yetmiş öne yürü. Hazır yaklaş yetmiş öne vur. Sonra devam et üstüne koş bir daha gel altmışta yürü. Sollu tepe doğru devam et altmış sollu vur. Yanda gel vur. Sonra üstüne geri gel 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 geri gel. Sil. Dön kırk beş gel aradan aradan vur. Sol yaz kırk beş gel vur az kırk beşte vur. Koş üstüne koş üstüne koş üstüne koş koş tepeye doğru gel. Sollu direkt yetmiş öne.
Vur. Ha yürü yürü yetmiş gel yürü yürü hazır. Sollu sollu hazır. Toz bas yürü, toz bas yürü. Yürü durma, koş şuna. Stavat geç, sollu devam et. Sollu sollu gel. Sollu bu ola vurdun. Düş gel. Düş aşağı yürü. Koş yürü, koş yürü. Öne yetmiş vur. Sonra geri geç, şimdi stafflasın. Oyna staff'ı. Al beni, al beni staff oyna. Staff oyna. Dördü aldım. Staff oyna. Oyna gel. Dwarf'a gel. Sollu sollu gel. altmış öne vur bir daha. Yan doğru buraya doğru. Vur sollu sollu. Fere bas. M on iki bas. En sollu meşte gideceksin. Bekle. Sollu sollu gel. Toz bas yürü. yetmiş geri gel. Staff oyna. Öne gel yetmiş. Vur. kırk beşe sollu sollu. Sonra Z'den tekle. Tekle. Tekle varlı tekle. altmışta gel ileri. Vur. Yan çevir hemen on kosu yokken. Ice kırk beşte at, at sana at sana at sana Ice kırk beşte at. Sonra gel staff'a Kenzi'ye. Oyna Kenzi'yi staff'la. Geri gel hemen. Dön yerine geri gel. Var kez var.
Kafan kör.
Dön geri staff'la. Left, geri gel. Staff oyna. Derine K K. Sil yere sonra bir tane. Oyna. yetmiş öne vur. kırk beşte gel. Vur. altmışı yürü. Sollu sollu gel. Yan altmış bak gel. Yan hazır. Vur. Fer altmış vur sonra. Sonra üstüne gel. Staff'ını Kenzi'ye bırakma. Oyna. Geri gel sonra. Geri gel. Geri gel. Sollu bana geri gel. Geri gel durma. Geri gel. Z bas tekle. iki at ona. Üstüne gel yetmişte gel. Sollu sollu. Kafana vur. Sonra kafanızı staff oyna. Oyna. Diğerini de staffla. Oyna Z'den geri gel. Vur vur. Z, Z'den vur. Gel. Diğerini vur. Sollu yan. Vur yan. Vur yan. Vur yan. altmış vur sonra sil. Ah keşke altmış başlasaydık. Alacağım. Aldım buraya aldım çıkar. Direkt karşında tutun. Kıpırdama altmış var mı? Topla bekle. Onları topla öyle.
Yok.
Gel öne gel altmış onlar vur. Yan çevir. Bekle atma. Sollu bekle. on iki falan bas. Öne. Gel koş öne. Sağlı gel yetmiş hazır. Yaklaş. Aşağı yürü sağlı. Koş yürü. Sağlı gel. Gel yetmiş. Vur. Sonra devam üstüne koş tekrar yürü. altmış ileri gel. Çiftle gel. Geri gel. Geri gel. Arkana dön altmış vur. Sonra geri çık staff oyna. Staff oyna. Öndekini staff. İleri devam et. Meşler altmış toz bas hazır. Vur. Sonra sollu geri gel. Sollu ben de geri gel. Geri gel durma. Durma sakın. Sakın durma. Dön incir hazır bas. Hemen staff oyna. Left low. Sonra left low vur. Left. Al beni.
Dördü aldım.
Hemen yetmiş vur. Hemen staff altı. iki aldım. altıyı al.
Altı burada.
Yan hazır. Vur yan. Hemen altmış vur ileri. kırk beş de vur. kırk beş vur. Tam biraz geri gel. Geri gel. Freni falan on ikine bas. Gitme. Toz kaçırma kanka. Bekle. Bekle. Sağlı. Gel aşağı doğru koş yürü. Sollu solu gel aşağı devam et. Aşağı devam et. Koş yürü gel. yetmiş öne beşlere doğru gel gel. yetmiş öne gel. Sağlı vur. Yan doğru buraya. Hemen altmış geri gel. Geri gel. Kafan geliyor bak. Geri gel. Neziye bas tekle şunu. Atma çık geri kafan sağlı altmış vur kafana. Sonra stop atarak geri gel. Toz kaçırma. Geri gel. Dön staff'a sağdan Japanese. Geri çık sonra sağ çık. Geri gel. Geri gel durma. T P yürü. T P yürü. T P yürü durma. T P yürü. Düz yürü T P'ye. Gel yürü. Arkana dön arkana gel. yetmiş yürü yürü önüne. Geri gel. Des atacak. Geri gel. Geri gel.
Dwarf'ı tut otuz beş. Vur. Vur ona, vurma, geri gel. Geri gel. Sollu meşleri altmış. Vur. Ma hazır. Vur. Ma sağlı gel altmış ileri. Sola gel altmış sola. Vur. Ma yürü. Vur. Vurma yürü gel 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 ileri altmış. Sağlı mele gel. yetmişini koş koş koş. Desketleri toz bas gel. yetmiş yaklaşma ile yürü. Sollu öne doğru vur. Yan çevrene. altmışta vur hemen. Vurma. Safa gel. Hemen öne, geri gel, kafanı sakla. Dön şimdi kendini sağ. Def, defe vur. Sonra geri çık. Sollu benimle gel. Sollu sollu gel. Sil sonra. Sollu benimle devam et. altmış sollu sollu gel. Arkana dönsene tekrar sağlı. En sağ en sağ bu tarafa doğru gel benimle. altmış vur. Sonra devam et üstüne koş. Yürü yürü sollu gel. Sağlı gel okçuları, sağlı gel okçulara doğru. Tepe doğru yürü toz bas gel. yetmiş öne vur. Sonra devam et üstüne koş bir de koş koş. Yan altmış vur. Sonra sollu benimle devam et, sağ topluyor. Bak. Sollu benimle gel. Sollu benimle gel. Sağ bizim fele bak. M on iki bas. Sağ bizim fele tepeye. altmış. Gel hazır. Vur. Ma yürü. Sağdan gel. Sollu uzat. Vur. Sonra tepeye geri gel. Gel bir de bahçeye gel. Devam et. Onlar tonu doğru gel. Onlar tonu öne gel. Öne gel. Z'ye bas. Tekle Z. Sollu sollu gel. Sonra